Doğanaz da şu masayı çok dağıtmış ya. Arkadaşlar ben bu masayı toplayayım. Çok dağınık ya. Nedir bu böyle? Şunlara bakın arkadaşlar ya. Şu dağınıklığa bakın ya. Yani var ya, biri gelse kaçar yani bu dağınıklıktan. Kesinlikle kaçar yani. Ah, o da ne? İnanmıyorum. Sen nereden çıktın ya? Kırmızı tulumlu adam gelmiş buraya. Ne yapıyor? Dans ediyor. Doğanaz'ın sandalyesinde dans ediyor. Hemen Doğanaz'la babasını çağırmam lazım. Doğanaz, Mesut gelin gelin buraya. Gördünüz mü?
Geldi.
Bakın şurada, şurada.
Aha gördüm. Doğanaz, Doğanaz git bir baksana sen.
Gördünüz mü?
Ben arkandayım, merak etme.
Ya.
Ben arkandayım.
<laughs> Ya Mesut. Doğanaz'ı gönderdim gel. Ay Doğanaz gel. Gel sana bir şey yapmasın gel. Gel buraya. İnanmıyorum Mesut, sen nasıl gönderdin Doğanaz'ı?
Ben arkasındayım. Git git sen de.
Hayır. Ya Doğanaz'ı nasıl gönderiyorsun Mesut? Doğanaz gel buraya anneciğim gel. Git bak, kaçırdın. Aferin sana. Kaçtı, bravo Doğanaz, bravo. Kaçtı evet. Sen nasıl gönderdin Doğanaz'ı ya?
Beni, beni gördü de ondan kaçtı ya.
Ya geldi önüne geldi. Ay geldi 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 geldi, bir şeyler yapıyor. Peşinizden geliyor. Peşinizden geliyor. Ay eyvah eyvah. Mesut senin peşinden geliyor. <laughs> Senin peşinden geliyor. Aa inanmıyorum ya. Aa. Ay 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 ay.
Geçti mi? Gitti mi?
Dur dur dur.
Gitti mi?
Hayır anneciğim. Hayır, kapının orada. Kapının orada dur. Ay gidecek inşallah şimdi Doğanaz. Baban kaçtı, gördün mü Doğanaz? Baban nerede Doğanaz? Babana bakar mısın?
Anne, anne bu bozulmuştur değil mi?
Mesut. <laughs> Bizi...
Anne bu bozulmuştur değil mi?
He?
Bu bozulmuş.
Bozulmamıştır anneciğim baban. Ya sen bizi bırakıp kaçtın Mesut.
Hayır, bırakmadım ben.
İnanmıyorum. Ama o seni takip ediyor biliyor musun? Senin yanına geliyor bak. Bak senin yanına geliyor. <laughs> Mesut senin yanına geliyor Mesut. Ay, Mesut korktum ben.
Doğanaz'ı al, al Doğanaz'ı al Doğanaz'ı.
Korktum Mesut. Hayır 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 alma Doğanaz'ı sakın sakın. Koşun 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 kaçalım. Kaçalım Doğanaz koş. Koş kaçalım. Bu ne? Mutfağa mutfağa bence mutfaktan korku mutfağa gelmeyebilir. Gelin gelin gelin. Ay inanmıyorum.
Siz merak etmeyin.
<laughs> Ya Mesut sen bizden önce gidiyorsun, inanmıyorum.
Merak etmeyin.
Doğanaz baban saklanıyor, baban korkuyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Doğanaz merak etme, ben buradayım.
Aa!
Merak etme, ben yanındayım.
Aa, inanmıyorum Mesut sana ya.
Merak etme, merak etme.
<laughs> Doğanaz'ı gönderiyor, kendisi Korkuyor. İnanmıyorum Mesut ya. Ya. Nereye gitti peki bu? Nereye gitti?
Bulursanız beni çağırın, tamam mı?
Aa, <laughs> ya senin bizi koruman lazım. Bu işte bir terslik var.
Görür, görürseniz e, sakın beni çağırmayın. Beni çağırın, tamam mı?
Ah ya Mesut olmaz. Eyvah, biz ne yapacağız şimdi? Ya, ya senin bizi kurtarman lazım. Arkadaşlar Doğanaz'ı gönderiyor Mesut abiniz ya. Olamaz ya. Aa, nerede o? Nerede? Ay Mesut, şurada Mesut ya.
Orada mı?
Doğanaz.
Burada mı?
Doğanaz sen gidince kaçıyor. Hayır, şu çiçeğin üstünde. Sen gidince kaçıyor Doğanaz. Kovala onu Doğanaz. Kovala kovala. Kaçıyor, gitti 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 gitti. Bravo sana. Bravo sana gerçekten.
Bravo, tamam.
Tebrik ederim. Sen onu gö...
Doğan'a çak, çak, çak.
Şimdi nerede?
Ya bunu evden çıkarmamız lazım ama.
İkimizin başarısı, ikimizin başarısı. Bence de çıkarmanız lazım onu.
Gelin, gelin evden <laughs> çıkarmamız lazım.
Bence de evden çıkarmanız lazım. Onu evden çıkar.
Gelin buraya gelin. Doğanaz yanında, çabuk gel buraya ya. Mesut biz bunu nasıl çıkartacağız?
Git buradan, git buradan, git buradan, git buradan ya. Git buradan, gitsene buradan.
Mesut! Mesut ne yapıyorsun? <laughs> Ya inanmıyorum.
Sen
Cezveyle mi? Cezveyle mi kovalayacaksın? <laughs> Git. Ay, ay geliyor peşinizden geliyor Mesut, Mesut, Mesut. Ya bunu evden çıkarmamız lazım Mesut. Arkanızda. Arkanızda. Ya Doğanaz sana var ya, Doğanaz ne tatlısın ya. Bak bak Doğanaz'a bakar mısın? Kovmaya çalışıyor. Git buradan, git dedim sana.
git buradan. Kış kış kış.
Git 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 git.
Git buradan. Kış kış.
Git git.
Kış kış git buradan. Git buradan.
Aa gitmiyor.
Git buradan. Git buradan.
Ya Doğanaz. Çok korktum, gelin. Çok korktum arkadaşlar.
Doğan'a başka bir silah bulmalıyız.
Bu ne böyle?
Başka bir şey
Ya bizim bunu evden çıkarmamız lazım. Mesut nasıl çıkartacağız Doğanaz?
nasıl çıkar? Nasıl çıkaralım? Nasıl çıkar?
Biz bunu nasıl çıkartacağız?
Ceviz, ceviz kıracağız çıkar.
Şey açsan, e, kapıyı açsan çıkar mı acaba?
Söylesem çıkar mı acaba? Dinler mi beni?
Bilmiyorum ki.
Rica etsek,
Çıkmamız lazım, kapatalım.
<laughs> Ama olmaz Doğanaz.
rica etsek çıkar.
O içeride. Biz burada mı yaşayacağız? Bu mutfakta mı yaşayacağız?
Ben söyleyeyim de çıksın ya. Rica edeyim de çıksın.
<laughs> Rica et.
Ben söyleyeyim, siz söylemeyin.
Sen söyle. Lütfen çıkar mısın hadi.
Heh, Doğanaz söyleyecekmiş arkadaşlar. Bakalım. Bakalım kabul edecek mi?
Hadi lütfen çıksın dışarı.
Bak bak yine geldi bak işte.
Hadi lütfen çıkar mısın der misin Doğan?
Bak ya bak.
Lütfen çıkar mısın?
Gidecek mi?
Gidecek mi?
Tamam, konuştun mu?
Nereden gidecek?
Tamam. Teşekkür ederim.
Ama hala bu dans edip duruyor kanepenin üstünde Doğanaz ya. Bu nasıl bir şey ya?
Ben inanmıyorum Doğanaz bunun gideceğinden bak ya. Dans edip duruyor Doğanaz.
Allah'ım yarabbim ya. Bana şuna bir şey söyler misin?
Ben korkuyorum Doğanaz.
Şuna bir şey söyler misin?
Parka gidelim desen Mesut, parka gidelim desen acaba gider mi ya?
Gelir gelir, çok sever parkta oynamayı.
Ha, parka gidelim hadi gelin parka.
Hı hı. Sen evet.
Mesut söyle ben ya, gidelim ya.
Ha, sen sen söyler misin?
Parka gidelim de.
Ben arkandayım hadi. Hadi sen söyle.
Ya ben korkuyorum.
Ben arkandayım, merak etme.
<laughs> Mesut ya.
Hadi hadi sen söyle.
Ya ben korkuyorum.
Sen sen hadi.
Söyle söyle.
<laughs> Ben söyleyemem arkadaşlar.
Hadi, hadi söyle söyle. Söyle söyle.
Tamam söyleme söyleme
Siz,
Söyle söyle.
söyleme.
siz söyleyin. Ben korkuyorum Mesut.
Söyleme.
Sen söyle o zaman.
Söyleme söyle.
Sen söyle.
Tamam.
Tamam sen hadi söyle.
Doğanaz mı söyleyecek?
Hadi bakalım.
Ya yine Doğanaz'ı gönderdim Mesut ya.
Merak etme. Hadi bakalım. Hadi söyle.
Ya yine Doğanaz'ı gönder.
Lütfen çıkar mısın der misin Doğanaz? Lütfen çıkar mısın?
Lütfen çıkar mısın kırmızı tulumlu adam?
Lütfen çıkar mısın?
Lütfen. Ne işin
Lütfen çıkar mısın şuradan?
E, e, dedik ki e, dedik e, pa, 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 parka giderken sen parka gitmeyi çok severim dedi.
var burada? Heh. Gel, gelin diyor. Beraber gidelim diyor.
Ha, parka mı gitmek istiyormuş?
Heh, tamam hadi.
O zaman söyler misin parka gitsin o zaman?
Hadi parka gitsin de.
Git o zaman parka.
Tamam. Gidiyor mu?
Hadi kırmızı tulumlu adam gider misin parka?
Tamam.
Gel hadi gidiyoruz.
Tamam.
Hadi gel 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 gel.
Tamam.
Aa geliyor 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 arkadaşlar.
Tamam. Kazandık mı o zaman?
Geliyor gidiyor. Gidiyor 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 Doğanaz.
Babam ona buradan
Doğanaz kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç.
Kapıyı aç.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aa geldi kapıyı. Evet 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 evet.
Dur ben yardım edeyim. Kapıyı açma.
Evet evet evet.
Ben, ben
Evet.
Tamam pardon pardon.
açarım mı?
Tamam açtım.
Bekliyor sizi. Gidiyor Doğanaz. Doğanaz görüşürüz diyor sana.
Hadi bay bay.
Görüşürüz diyor. Hadi bay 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 bay.
Bay bay. Başardık.
Güle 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 güle.
Tamam.
Kapatın. Doğanaz gitti. Kurt başardık. Mesut başardık gitti.
Ee, başardım.
Ya sen mi başardın?
Ben, ben başardım.
Başardım.
Doğanaz.
Hayır ben başardım.
Başardım.
Görüyor musun
Hayır ben başardım.
Hayır ben başardım.
Doğanaz?
Ben başardım.
Hayır ben başardım.
Aa, Doğanaz'ın
Ben başardım.
Ben başardım.
eserini Doğanaz bunu başardı.
Hayır. Sarıl babaya, sarıl babaya, sarıl.
Hemen hemen Mesut sahip çıkıyor ya.
<laughs> İkimiz başardık.
Ben başardım diye ya. İnanmıyorum.
Tamam ikimiz başardık.
Sen ne yaptın ki? Sen korkut, sen korktun, perdenin arkasına saklandın.
Ben. Olur mu? Ben.
Arkadaşlar kim başardı? Lütfen yazın yorumlara.
Ben, ben be, beğenin.
Beğenin evet arkadaşlar.
Beğenin ben de.
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>